Bak şimdi siz oynarken yüzünüzdeki ifadeye bakıyorum. Çok müthiş derin bir tutku, derin bir güzellik ve derin bir sevgi var. Ben her yerde görüyorum dışarıdaki programlar falan. Yani oynayan hanımlarda görüyorum. Eğlenen insanları da görüyorum. Erkeklerin yüzündeki ifade, kadının yüzündeki ifade hepsi görülüyor. Benim gördüğüm, görmediklerim vardır. Olabilir yani, kabul ediyorum. Ama hiçbir kadında böyle bir tutku oluşmuyor. Yani bak sadece sizlerde oluşuyor.
Maşallah hocam, evet.
Bu işte sizin derin imanınız, Allah'tan korkunuz, Allah'ı sevmeniz, samimiyetten hoşlanmanız, tutkudan hoşlanıyor olmanız, Allah'ın size böyle bir lütufta bulunması. Tutku bir nurdur. Allah'ın özel verdiği bir nimettir. Bir mucizedir. Yani nefis bir görünüm oluyor. Tam kadın olduğunuz ortaya çıkıyor. Şu güzelliğe baksana, anlamın temizliğine, yüzündeki ifade.
Maşallah.
Yani bu ancak imanla olur.
Maşallah.
Dürüst bir yüz, dürüst bir ifade, derin bir tutku, karşılıklı iki insanın da temiz olmasıyla oluşur. Samimi ve imanlı olmadan oluşur. O zaman onlara mahsus özel bir durum oluyor. Vardır, ben göremiyordur, bu ayrı mesele. Ama benim gördüklerim için ben görmedim. Yani sadece sizler, onun için çok kıskanıyorlar, çok haset ediyorlar benim gördüğüm. Akıl almaz bir haset. Yoksa sizin dekolteni, adam herkes dekolte giyiyor. Yani adam dekolte falan takmaz. O değil yani. Sizin tutkunuz. Çünkü o hayatında hiç böyle bir ne bakış görmüştür, ne böyle bir sevgi görmüştür, ne böyle bir saygı görmüştür, ne böyle bir hürmet. Zaten kız ona hitap ederken la diye hitap ediyor. O da ona la diye hitap ediyor. Kız ona oğlum diye hitap ediyor. O da kadına oğlum diye hitap ediyor. Yani saygı, sevgi, hürmet yok. Korkunç bir savaş var. Ve bir nefret var birçoğunda. Öyle bir şeyde nerede sevgi olursun? Yani bir adam layla başlıyorsa, küfürle başlayıp küfürle bitiriyorsa, kadın ona saygısı kalır mı? Saygı olmayınca sevgi olur mu? Yani kadın ona niye teslim olsun? Niye o derinliği duysun? Niye o tutkuyu duysun? Nitekim Allah ellerinden alıyor. Mesela aslan gibi delikanlı adam ama mel mel bakıyor. Cam gibi bakışlar. Ay çok anlamlı bakmaya çalışıyor ama 4 numaralı bakış, 8 numaralı bakış, 21 numaralı bakış. Tamamı oyun ve samimiyetsiz. Kadın da bunu biliyor. O da ona oyun yapıyor. Bu eziyet artık ondan sonra. Oyun, karşılıklı oyun. O ona oyun oynuyor, o da ona oyun oynuyor.